Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Sağ tarafımda Çaça,
Selam arkadaşlar.
sol tarafımda Zeyzey.
Selamun aleyküm.
Çocuklarımla birlikte Otel Transilvanya oyununun 4. bölümünü oynuyoruz. 24. bölümde kalmıştık ve bu arada otel odalarını da tadilata sokmuştuk. Önce otel odamızdaki tadilatlara bakalım.
Ben çok merak ediyorum, acaba ne oldu?
Ben hiçbir şey hatırlamadım. Geçen bölümü
<laughs> Evet, ben de unuttum.
Çok uzun zaman <laughs> oldu değil mi çekmeyeli?
<laughs>
Ben de unuttum.
Geçen bölümde neler yaşandı onu hiç hatırlamıyorum.
Galiba oho.
<laughs> Hangisini verelim?
Annemle
Bayağı da altımız var. Hangi yatağı seçelim?
anne bence şunu seçelim.
Ne seçelim?
Hiç olmadı ondan.
Bence
Bence bundan, evet.
Bundan hiç olmamıştı.
Tamam, bu 42 dakika gidecek. Yani 5.
Yuh.
bölümde
Anca.
<laughs> ancak 24. bölümden devam ediyoruz. Mavis'le devam.
Anne bir şey diyeceğim.
Hal.
Çok tesadüf değil mi? Dördüncü video bölümündeyiz ve 24. oyun bölümündeyiz.
Evet.
Bayağı.
Anne bence can al.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi var ya, burası bayağı zorlayanacağımız.
Zorlayanacağımız.
Anneciğim oh.
Ya der demez.
Anne ki
Neyse, şuradan can alırız.
Can alırsın. İnşallah çıkar.
İnşallah. <laughs> Bir tane mi çıktı çıka çıka.
Neyse, bir değil iki can oldu.
Aman be.
Artık istediğine değebilirsin çünkü öldürmüyor kalkan mı?
Hiç önemli değil biliyor musun şu an? Hani öldürmüyordu?
Öldürmedi ki.
<laughs> sadece kalkanı öldürdü.
Kalkanın gitti. Mi?
Niye zıplama gücü verdi ki burada?
Sanki bu bölüm ben hatırlıyorum gibi ya.
Kafasına basacak. Anne sen en son yapıp da yapamadığın bölüm vardı ya.
Aa evet.
Yapıp da yapamadım.
Yapıp da yapamadığım bölüm.
Hayır, altınlar düştü. Neyse, bir altın da olsa.
Neyse gitsin bakalım.
Anne bir dakika geçecek gibi 52 saniye oldu.
Yapacak bir şey yok. Bölümü geçersem amenna.
He. <laughs>
Hem öldüm hem öldürdüm. Ne anladım ben bu işten?
Çok yani.
Oo, bayağı zor bir bölüm.
Bak burasını hatırlıyorum ben arkadaşlar.
Ben de hatırlıyorum.
Bu tarafta ölmüştük evet. Annem bu tarafı bayağı bir denemişti.
Bayağı 3-4 kere denemişti hatta.
Aynen. İnşallah bu bölümü geçemez de canı alır ilk baştan baş. O can aklımda kaldı. O canı anneme aldıracağım.
Uy.
Hangi canı?
Hani ilk başta can filan veriyordu ya.
Evet.
İşte onu alabilirim.
Allah'a şükür ki geçti. Arkadaşlar öbür, öbür bölümü hatırlıyor musunuz?
Geçtim ama nasıl geçtim?
Annem şu ana kadar hiç ölmedi.
Bir canım kaldı ama bu kadar geçtim şimdi. Bu çok kötü oldu.
Hayır, bence gayet iyi anne.
Aslına bakarsan.
Öbür bölüme bakarsak gayet iyi bence.
Oo, ölüyordum.
Sen hep burada ölüyordun var ya geçsen bile.
Evet burası çok.
Burada lav vardı çünkü.
Ay.
Aynen. Burası çok kötü annem için.
Aslında burası ben oynasaydım çok kolaydı.
Anne arkanda bir tane altın var. Bari onu al diyecektim. <gasps> Oo!
Aa!
<laughs> Geçtim.
Ben tebrik ediyorum var ya arkadaşlar, yemin ederim annemin yanında ben olsaydım ölmüştüm bu arada.
Bir sonraki bölüme geçelim.
Orada ben çok kez ölmüştüm tabii ki annemin yerinde olsam. Annem kadar güzel oynadığını iddia edemem bu oyunu.
Ben de şans eseri geçtim zaten ya. Geçebileceğimi hiç zannetmiyorum.
Arkadaşlar yuhu, öbür bölümde mirket topluyoruz.
<laughs> 25. bölüm. Mavis. <coughs>
Arkadaşlar kadıncağız hasta olduğu halde size video çekiyor.
Anne şu ortadaki niye anne o kalbi filan almıyorsun?
Bir like atıp abone olun ya.
İstemiyorum çünkü. Şu an ihtiyacım yok.
Yani.
Anne sonra ölüyorsun.
Olmadığını düşünüyorum.
Dünyaya 3 kere geliyor.
<laughs>
<laughs> Olsun.
<laughs> Yeterli bence.
<laughs>
Bin kere ölüyorsun ya.
Küçük. Oh.
Oy.
Çok az kalmıştı öldürmeni ama öldüremedin yanına düştü.
Bak şurasını açmam gerekiyor. Tam başladığımız noktaya geri döneceğiz.
Niye?
Neden biliyor musun? Oraları açmadan aşağıya inemiyoruz.
Neden? Kaplumbağa deden.
Ha ha ha.
<laughs>
<laughs>
Ateş etme hakkım da yok. Şu lava kendi gidemiyor mu bu?
Gidemez.
Neden?
O ne olacak? Ha, o almıyor.
O alamıyor. Aa.
Anne.
Efendim?
Arkadaşlar elektrikler kesildi.
Olur böyle şeyler.
Olabilir yani. Arkadaşlar karşım karanlıktan korktuğu için.
Annem.
Anne.
Aa.
<laughs> Hem ateş atma şeyin gitti hem canın gitti.
Anne çok korkuyorum.
Şalterler atıldı. Korkacak bir şey yok oğlum.
Arkadaşlarla birlikteyiz. Hiç korkmana gerek yok bence.
Anne.
Annem.
Ben korkuyorum.
<laughs> Anne.
Efendim annem.
Cidden çok korkuyorum.
Korkacak hiçbir şey yok oğlum annem.
Arkadaşlar siz yanımızdayken ben hiç korkmuyorum.
Oo.
Siz varken şefkatli oluyorum çünkü.
Nasıl gitti onu anlamadım ya.
<laughs> Şalterler attı. Çat diye ses geldi.
Belki videoda duyulmuştur.
Ben şimdi onu açarım 2 dakikada.
Yani.
Yani.
Arkadaşlar benim annem tam bir kahraman.
Şşş. <laughs> Abart.
Niye abartayım?
Ya hayır ya.
Anne bir canın kaldı.
Arkadaşlar şu an nabız ölçeri olsaydı benim kalbim tık tık atıyor.
Bir anahtar aldım. Ne anahtar aldım?
Aha, aha anne 3 canına geri döndün.
Bir tane de anahtar buldum.
Ha hani ilk baş vardı ya oranın mı? Olabilir mi?
Olabilir.
Anne 2 dakika geçti.
Evet.
Olsun. Cadıyı da öldürdüm. Nasıl oldu ya? Gene şans eseri oldu. Aşağı iniyoruz. Buraya atladık. Ay!
Ay.
Git be pis cadı.
Ne oluyor be?
Aa!
Cadıya git deyince cadı da anladı değil mi?
Arkadaşlar bu arada ben size şaka yaptım. Ben karanlıktan hiç korkmam.
Yalan söylüyor.
<laughs>
<laughs> Gerçekten komik bir yalandı ama. Değil mi anne?
Şimdi ne tarafa gitsek? Şu yukarıya mı gitsek, aşağıya mı?
İlk bir altını al, daha sonrasını düşünürüz.
Aşağıya. Aşağıya gidelim hadi.
Hayır.
Nabız atışlarım çok yükseldi.
Neden?
Bak ya yanlış yere atlasaydın gidiyordun anne.
Evet.
Yuh, 3 dakika boyunca oynamışız.
Oo. Öl. Aa!
Checkpoint aldın. Bitirmişsin.
Geçtim.
İki tane var anne.
Arkadaşlar 3 dakika bu.
Bir dakika bir de sen dene bakalım hadi. Bir sonraki bölüme.
Ben deneyebilir miyim anne sonrasında?
Arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ölmem umarım. 26. bölümdeyiz değil mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar.
Annem şu an şalterleri açmaya gidiyor. Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, burası iyi çalışıyor.
Nasıl çalışıyor?
Bayağı.
Arkadaşlar ben başladım. Oha zor. Gerçekten çok zormuş. Anne!
Anne orada ben de senin şalterleri.
Yok, bu tarafını şalter atmış.
Ne yapacağız ki ilk?
Hadi geç bakalım.
Geçiyorum anneciğim. Şu an 13. saniyedeyim ve daha birinci parkur geçtim.
Oo.
Bana göre kolaylar.
Annem gibi geç kalmayacaksın sen.
Checkpoint'imi kaptım. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok. Bu ne acaba? Neyi açtık? Arkadaşlar ben böcekleri falan öldürmeyeceğim.
Neden?
Çünkü canım gider. Yukarı mı aşağı mı aşağı? Annem olsa aşağıya seçerdi çünkü. Aa!
Oy.
Oy! Anne orayı görmen lazımdı var ya. Alttan şey var ya yumurta. Alttan onunla savaştım. Üstten de
Anneme kendi videosunu izleteceğim.
arkadaşlar alttan onun o şeyle savaştım. Üstten de hani yumurtalar var ya. Aa!
Gel anne gel açıldı.
Arkadaşlar son bir hakkım kaldı. Arkadaşlar öldüm. Anne öldüm.
Hemen geliyorum.
Arkadaşlar bir kere daha oynayacağım.
Anneciğim gel.
Bitirme ya, ben geliyorum.
<laughs> Ben oynayayım mı? Arkadaşlar şimdi annemin önünde oynayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekin.
Ver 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 ver. Yandın mı? Nasıl yandın?
Ya oynayayım. Bak anne ne alır. Tamam.
Nasıl olsa hakkını kaybettim.
Anne ben oynayabilir miyim? Ben hakkımı kaybetmedim.
Ama çok zordu ben. Bir tane yer vardı anne. Hani yumurtalar var ya. Üzerinde de cadı vardı. Cadıyı o kadar zor geçtim ki. Altta yumurta, üstte cadı vardı. Öyle geçtim.
Anne ölürsen hakkı bana verir misin?
Deneyeceğiz.
Ölmezse sonsuza kadar gideriz öyle.
Eğer ölürse...
Ben hiçbir böceği gebertmedim bu arada.
Neden?
Çünkü gebertirsem canım gider diye korktum.
Uy.
Bunu göze alarak öldürmedim.
Oha. Bak bir şey diyeceğim. Karşım burada bir yerde şey yapmıştı. Cadıya büyük bir fake atmış.
Ben aşağıdan gitmiştim.
<laughs>
Aa.
Abuzittin kıllı ayak.
Keşke yukarıdan gitseymiş.
<laughs>
Abuzittin nasırlı parmak. <laughs>
<laughs>
Burada mı ölmüştün?
Hayır. Bak. Bak buradan cadı geçiyordu.
Uy.
Ben de kafama değecekti ama değmedim. Son anda sıyırdım.
Biz de uy diye bağırdık.
Aynı anda demiştik. En fazla buraya kadar geldim. Sonra gittim zaten.
Burası çok zor değil. Çok kolay.
Bak nerede öldüğümü hatırlamıyorum ama.
Tam olarak burada bir yerde.
Tam olarak burada bir yerde.
<laughs>
<laughs> Bak burada ölmüştüm ya.
Neden?
Şuna öldüm. Şu hani zombi. Bak.
<laughs>
Aa!
Gördün mü?
Sıra bende.
Alkış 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 alkış
Hayır.
Niye?
alkış alkış.
Hayır.
Niye?
Arkadaşlar gördünüz mü mesela?
Sen sor diye.
<laughs>
<laughs>
<coughs> Yeniden oynuyorum.
Arkadaşlar size bir şey soracağım.
Geçeceğim bu bölümü.
İnşallah. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bu kadın hasta haliyle size video çekiyor.
Çaça.
Bir like atmıyorsunuz, bir abone olmuyorsunuz. Kadın hasta hasta. Evde dinlenip ıhlamur içmek yerine size video çekiyor. Haksız mıyım?
Haklısın anneciğim. O zaman ne yapmaları lazım?
Like atıp abone olmaları lazım, yorum da yapmaları lazım, bildirim tuşunu açmaları lazım. Bildirim tuşu niçin önemli biliyor musunuz arkadaşlar? Biz video attığı zaman size bildirim gelmesi için çok önemli.
Arkadaşlar bir de abone...
Keşke bir de annenin adını düzgün <laughs> söyleyebilseydim.
Arkadaşlar.
Aman yarabbim.
Eğer abone olmazsanız bizim kedimiz sizi yer.
<laughs> Duydunuz, koltuk cırs dedi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar
<laughs>
Ay.
eğer kanala abone olup yorum yapmayıp like atmazsanız sizi bizim kedimiz yer.
Bir de bildirimleri açmasınız.
Değil mi anne?
Ne alaka?
Arkadaşlar Gırgır öyle birisi değil.
Ne alaka?
Pardon, öyle bir türde bir kedi değil. Abuzittin nasırlı parmağı.
<laughs> Ama kıllı ayak.
Anne bunda da ölürsen bana verir misin?
Oh.
Hayır.
Anne niye bana vermiyorsun ki?
Ay.
Ay.
Görüşürüz.
Hadi bir de sen oyna bakayım.
Tamam.
Allah'ım. Hem kardeşim hasta.
Bak ya, dalga geçme.
Arkadaşlar hem kardeşim hasta.
Ya hayır ya, hayır ya. Ben o kadar bir can biriktiriyorum, sen 6 can. Hileciye bakar mısın? Şu hileciye bakar mısın?
Evet.
6 can aldı ya oyun başlarken. Oh, oh heş, oh, oh.
Oh heş. Tek.
Hayır ya, bir daha elmas. Ya.
Aa, unuttum.
<laughs>
Elmasını da kullanıyorsun. Ne kadar çakal bir çocuk oldun sen ya.
Çakal. Ben hiç öyle bir şey yaptım mı arkadaşlar?
Unuttum.
Öldüğüm için ta lobiye geri döndüm.
Tuttu elmasımı kullandı ya.
Anne unuttum.
Anne bence bir daha ver. Canı da gitti. Oh heş.
Ayrıca oradaki tuşu açıp alttaki zombileri öldürmeniz gerekiyordu. O zombiler ölmediği için aşağıda kaldınız. Oh.
Oh heş. Arkadaşlar.
O alttaki zombileri takip edecektin.
Hı.
Tam şeye geldikleri zaman tuşla öldürecektin.
Arkadaşlar yazık. Arkadaşlar ya. Kadıncağız o kadar 3 canlı debeleşiyor.
Bir şey diyeceğim.
Bu 6 can alıp geziyor ya.
Bir şey diyeceğim. Siz çift zıplamayı unuttunuz herhalde.
Yo, hiç de unutmadık.
Debeleşiyor ne ya?
<laughs>
Çift zıplamayı diyor.
Ben dedim ya debeleşiyor bu kadın burada diye.
Bak şimdi bak. Cebelleşiyor olacaktı o. <laughs>
<laughs> Kadın burada can veriyor, kan veriyor. Sen
Demin onları öldürecektin, öldüremedin. Oh.
oh heş zort ama
Oh. Şimdi öleceksin onlara. Biz zor olduk. <laughs>
oh,
Ne oldu?
oh heş.
Beynin mi soldu?
Önce siz zor oldunuz, sonra ben zor oldum.
<laughs> Tam biz zor olduk diyorduk ki.
O zort oldu.
O zordu.
Zor oldum.
<laughs>
Oh heş, oh heş. Gülme komşuna gelir başına oh heş.
Bak görüyorsunuz değil mi? Ben hiç itemlerimi harcıyor muyum? Hayır. Ama Çağlar harcıyor mu? Ha, evet.
Çaça. Onun adı Çağlar değil, Çaça.
Ben oğlumun adını ben koydum. Bilmem mi ne oldu. <laughs> Allah Allah.
Ya.
Bak şimdi.
Evet.
Bak. Zombiler altta ya.
Bakıyoruz.
Tam taşın üstüne geldiği zaman hop yapacağım. Hepsi öldü. Şimdi bir daha geçiyorum üstünden, kapattım. Gördün mü? Oradaki zombiler bitti. O zombileri çok rahatlıkla geçebileceğim.
Geçebileceksin.
Ya işte akıl.
Bak arkadaşlar ben demedim boşuna bu kadın zeki diye.
Ben orada zor tingen oldum ya.
Naşingen zortingen olursun işte.
Zortingolar.
Geriye dönebilirdim ki.
Aa!
Ama gitti kıllı ayağı kokladı.
Yok, nasırlı ayakta o.
<laughs>
Nasırlı tırnak.
Acele ettiğim için.
Tırnak da.
Fark etmez. Çok da çok da önemli bir şey değil ya.
Değil.
Çift zıpla bak burada.
Uy.
Ohohoho. Kafanın tam şu kısmını deldi geç.
<laughs>
Gibi oldu gel.
Allah Allah.
Zortingen. Hadi.
Hep acele ettiğimden oluyor.
Bak acele etme, sakin ol.
<laughs> Acele işi şeytan karışır.
Huzuruna bak. İşine
Derin bir uykuya <laughs> mistik yok. Bak gördünüz mü ne kadar rahat geçtim orayı.
gördük.
Ya işte öyle olacaksınız.
Ben orada cebeleşiyordum. Cebelleşiyordum.
Ama anne benim yaptığım daha mantıklı bir fikir.
Gebelleşiyor musun? Hayır, tabii ki benimki daha mantıklı.
1, 2, 3. <laughs> Hayır.
İşte o köşede vurmayacaktın anne o.
Aside düştü.
Olsun.
1, 2,
Geride bir altın kaldı.
3. Ha var mıydı?
Aldık ya kızım. Boşuna mı aldık?
İyi.
E?
Zor.
Geri mi gideceğiz?
E?
Anne kapıyı açıyor bak.
Arkadaşlar
Şuradaki yolu aç.
Ha evet, şurayı aç. Bak geri gitti orası. Gördün mü? Anne şuradan açacaksın şurayı.
Anne bak şuraya bak.
Tamam ya, bir dur ya.
Aç anne orayı.
Gördüm ya. Tamam ya.
Anne oradan.
Nereye uçtuk la?
En başa uçtuk anne.
<laughs>
Niye öyle oldu?
Bodrum'a uçtuk.
Yo, en başa uçmamışız.
Bodrum'a da gittik beraber.
Anne burası çok zor.
Neresi zor?
Değilmiş. Bura. Bana nedense zor geldi.
Eyvah. Şu yıkılan şeylerden.
Bunlar bayağı basit bence.
Hayda.
Ha, tamam.
Ha, yukarı çıkacağız.
Hı hı.
Anne dikkat et.
Hayda ne işin var çayda?
İyi, ateş etme hakkımız da vardı. Ha, şunları topluyoruz.
Anne hayda ne işin var çayda?
Toplam 7 tane oldu.
Tamam, buradan. Buradan nereye?
Aşağıya.
Niye?
İşte.
Anne aşağıda yol var ya şurada.
Aşağıda hani şuraya basınca yol geliyor ya.
Ha aynen. Dikkatli ol orada.
Zor.
Aa.
Toplayamadıklarımız var herhalde.
3 tanesi kaldı.
Skoru geçemedim.
Ya diririri.
Bence annem her öldüğünde değişelim.
Üzülme.
Anne sen her öldüğünde değişelim.
Diriririririririr. 27. bölüme geçiyorum.
Anne sen her öldüğünde değişelim.
Ya hiçbir zaman değişmeyeceğiz.
Niye?
Ben bir kere deneyebilir miyim?
<laughs> Çünkü ben ölmeyeceğim.
Arkadaşlar ben bir kere deneyebilir miyim?
Hayır.
Arkadaşlar gördü benim ne kadar güzel oynadığımı. Ne?
Gördük canım, hepimiz gördük.
Ben daha güzel oynadım lan senden.
Sen görmedin. Alabilir miyim?
27. bölümü devam ediyorum. Tabii ki de oyunumu çocuklarıma teslim etmiyorum. <laughs> Ben bir anne olarak.
Ya.
Meyvis'ten devam.
Arkadaşlar eğer
Sizce ben bu bölümü geçer miyim, geçmez miyim?
geçersin.
Geçemezsin.
<coughs>
Arkadaşlar benim annem hem çok zekidir, hem çok beceriklidir, hem oyunlarda produr. Bu yüzden geçebileceğine inanıyorum.
Kesinlikle buradır ya. Roblox'u gördük değil mi? Roblox'ta kesin çok
Ne
Ay.
pro oynadı.
kıskanıyor, ne kıskanıyor, ne?
<laughs> Kesinlikle Roblox'ta çok güzel oyun.
Bu ne bacı? He.
Wow.
Ha.
Wow.
Şekilli şekilli.
Altın çanağı açtım.
Anne acaba şeyimiz doldu mu odamız? 42 dakika geçmemiştir ama ya. Değil mi?
Geber.
O esnada örümcek. Tabii efendim.
Böcekleri hiç kıyamıyorum aslında ama. Tabii efendim.
Ne? Onlar sana kıyarken sen mi ona kıyamıyorsun?
Oho!
Böcekler bir şey yapmaz ki. Nasıl kıysınlar?
Canını alıyor ama. 3 canın var, 2 canın kalıyor. Anne.
Efendim.
Altınları niye almadın?
Ne bileyim öyle denk geldi.
7 tane.
Hayda, ne işin var çayda? Bence anne o dikenli olan yerden gidecektim.
Gitme. Öleceksin. Ölecektin. Aa, kurt.
Gördüm. Nasıl ya?
<laughs> Nasıl ya?
Arkadaşlar annemin hayallerinin suya düşüş saniyeleri.
Nasıl ya?
Huu.
Bir tane kurt var değil mi?
Yukarıda bir şey vardı. Onu alamadık ya. Neyse.
Arkadaşlar bu arada bu kurtların annesine gerçekten çok yazık. Binlerce çocuğu var ve hepsi bir odada kayboluyor.
Evet.
Yazık.
Değil mi anne?
Allah sabır versin o anneye.
Gerçek filmde de böyle.
Mi.
Evet, gerçek filmde de böyle.
Mi.
1 milyon tane yavrusu var.
Onu biliyoruz.
Geri buraya niye döndüm ben acaba? Neyse vazgeçtim. <laughs> Böceği görüp geri geri kaçmam peki. <laughs>
Zaten böceği geri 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 kaçman işe yaradı.
Tabii ki geçtim.
Bakalım hepsi Aa. <laughs> Arkadaşlar ben alayım mı?
<laughs>
Videonun burada sonuna geldim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>